Evet, 2016-2017 yılında yapılmış olan YDS sınavlarındaki kelime sorularına bakacağız. 2016'dan başlayıp Mart ayındaki sınavdan her yıl iki tane biliyorsunuz. 2018 yılında 3 tane yapıldı. Yani bir bahar döneminde Mart ya da Nisan ayında olmak üzere, bir de sonbahar döneminde Eylül ayında olmak üzere. 2018'de Aralık ayında da yapıldı. Ona da kış dönemi diyebiliriz. Bahar, sonbahar ve kış dönemi sınavlarına bakacağız. Toplamda 7 tane sınav olacak bakacağımız. 2016 Mart, 2016 Eylül, işte 2017 Mart, 2017 Eylül gibi gidiyor. 6'şar soru var her sınavda kelime sorusu olarak. Burada sadece kelime sorularına bakıp işte 2016 Mart'ın kelime sorularına 6 soruya bakıp 2016 Eylül'e geçeceğiz. Daha sonrasında 2017 Mart'a, 2017 Eylül'e gibi gideceğiz. Burada kelime sorularını anlatırken kelimelerin anlamlarını, önemli kelimeleri ve kelime sorularını yaparken nerelere dikkat etmemiz gerektiğini, ne yapmamız gerektiğini, cümleye nasıl yaklaşmamız gerektiğini öğreneceğiz. Bunları da hızlı bir şekilde vereceğiz. Tabi vereceğimiz kelimeler biraz üst düzey çünkü direktman YDS'de çıkmış kelimeler olduğu için akademik düzeyde kelimeler olacak. Bunlara lütfen dikkat edin. Dinlerken not alın. Bu kelimeler önemli kelimeler olacak. Evet, şimdi ilk sorumuza başlayalım. Birinci soruda diyor ki as we learn about the neural mechanisms. Şimdi burada as we learn more buradan çevirmeye başlayacağız. Cümleleri çevirmeye başlarken yapmamız gereken şey, hep söylüyoruz, baştan başlamak. As because manasında olabilir değil mi burada? Olarak olabilir ama kendisinden sonra bir cümle geldiği için burada büyük ihtimalle because manasında. We learn, öğreniriz. Daha fazla. Şimdi biz öğrendiğimizden ya da öğrendiğimiz için daha fazla hakkında. Bakın tek tek söylüyorum. Neural mechanisms, nöral mekanizma hakkında daha fazla şey öğrendiğimizden. Neyin nöral mekanizması bu? Of, in. Intelligence, zekanın nöral mekanizması yani sinirsel mekanizması hakkında daha fazla şey öğrendiğimizden. Şimdi ben şöyle bir şey söylüyorum genelde. As'den sonra diyorum simple present bir tense gelirse, simple present bir tense, bunu diyorum dıkça dikçe diye çevirirseniz daha rahat edersiniz. Örneğin as we learn, biz öğrendikçe daha fazla şey zekanın sinirsel mekanizması hakkında. For enhancing, boşluğa geldik. Nokta nokta. Ne için nokta nokta? Enhancing intelligence. Enhance kelimesi önemli bir kelime arkadaşlar. Enhance kelimesini bilmemiz gerekiyor. Enhance ile alakalı birkaç tane eş anlamlı vereceğim. Onları da kesinlikle bilmemiz gereken eş anlamlar onlar da. Öncelikle improve ve develop. En temel manada geliştirmek, ilerletmek manasına geliyorlar. Geliştirmek, gelişmek de diyebiliriz bazen. Geliştirmek manasında improve ve develop'ı enhance ile eşleştirebiliriz. Daha sonra advance kelimesi, daha sonra thrive kelimesi, daha sonra progress ve proceed kelimelerini de bilmemiz gerekiyor. Hatta bu koluna foster kelimesini de büyütmek manasına geliyor. Foster kelimesini de söyleyebiliriz. İşte progress kelimesi de genellikle isim olarak kullanılır ama fiili dönüştüreceğimizde make a progress, ilerleme kaydetmek, gelişim kaydetmek olarak öğrenmemiz gerekiyor. Şimdi cümleye geri dönelim. For Enhancing, geliştirmek için zekayı geliştirmek için bir şey, bakın zekayı geliştirmek için bir şey. Burada kelime sorularını çözerken kesinlikle boşluktan önceki ve sonraki kelime hayati öneme sahip bizim için. Şimdi boşluktan önceki kısım çok bir şey söyleyemeyeceğim çünkü virgülle ayırmış ve ezli bir cümle, başlı başına bir cümle. Burası da başlı başına bir cümle olacak. Çünkü virgülle ayrılmış, bağlaçla ayrılmış bir cümle ikinci cümlemiz. O yüzden ikinci kısım %99 cevap verecek bana. Zekayı geliştirmek için nokta nokta olur. Become olur. Değil mi? Become olmak ne oluyormuş? More likely, daha ihtimal dahilinde, daha muhtemel olur. Daha olası. Likely kelimesi olası demek. Daha olası hale gelir. Zekayı oluşturmak için nokta nokta daha olası hale gelir. Zekayı geliştirmek için tedbir diyebilir miyiz arkadaşlar? Precaution, measure değil mi? Bu kelimeleri de unutmuyoruz. Precaution ve measure kelimeleri eş anlamlıdır. Tedbir demek. Bunlar genellikle hangi fiille kullanılır? Take precautions ya da take measures. Olmaz. Zekanın gelişimi için substitution, yer değişikliği, değiştirme olmaz. Zekanın gelişimi için gereklilikler derken oturuyor gibi oluyor ama daha ihtimal dahilinde oluyor. Gereklilik daha gereksinim ya da gereklilik daha ihtimal dahilinde olmaz. Attık. Prospect kelimesini eğer biliyorsak burada cuk diye oturacaktır. Prospect for enhancing intelligence. Zekayı geliştirmek için umutlar. Prospect kelimesi umut demek arkadaşlar. Umutlar ne olmaktadır? Daha ihtimal dahilinde, daha olası hale gelmektedir diyor. Permission, izinler. Zekayı geliştirmek için izinler de olmaz. Hemen ikinci sorumuza geçelim. İkinci, from the early 1800s, 1800'lerden hem de 1800'lerin başından, o zamanlardan beri bilim insanları began, başladılar, to gather. Gather kelimesi önemli bir kelime. Gather değil mi? Hunter gatherer topluluklar var ya. Avcı toplayıcı, hunter gatherer diyorlar mesela, oradan aklımıza gelsin. Gather kelimesi toplamak demek. Aynı collect ve pick up gibi bilmemiz gereken bir diğer kelime. Bu bilim insanları başladılar toplamaya, nokta noktayı toplamaya başlıyorlar. Burası benim için önemli. Bir şeyi toplamaya başlıyorlar. Ama miktarlarda. Şimdi burası nokta nokta miktarlarda data toplamaya başladılar. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar burada dikkat etmem gereken yer aslında kilit öneme sahip olan kelime amount. Öncesinde bir sıfat gelecek. Amount'u niteleyecek. Nasıl miktarlarda? İşte nokta nokta miktarlarda. Yani aslına bakarsanız boşluktan sonraki şu kısım bana sorunun %99'unu verecek. Daha doğrusu cevabın %99'unu verecek. Nokta nokta miktarlarda. Şimdi hemen şurada immense'e bakıyorum. Immense kelimesi çok önemli bir kelime. Hemen bir yıldız. Şuraya yıldız çizelim de silemedik. <laughs> Evet. Immense kelimesi kayda değer, büyük ölçüde, devasa demek. Şimdi immense kelimesini gördüğümüzde aklımıza 3-4 tane daha farklı kelime gelmeli. Huge, gigantic, Tremendous, enormous, vast, massive. Tekrar ediyorum. Huge, gigantic, enormous, tremendous, massive, vast kelimeleri aklımıza gelmeli. Bu gayet güzel. Devasa miktarda data, bilgi topluyorlar. Marine, okyanus yaşamı hakkında. Gayet güzel oluyor. Cevabımız immense. Ama devamına bakarsak şöyle predictable, tahmin edilebilir miktarda olmaz. Equivalent, eşdeğer miktarda olmaz. Relevant, alakalı miktarda da olmaz. Sustainable, sürdürülebilir miktarda belki tamam ama sustainable dediğimde aklımıza renewable gibi yenilenebilir, sustainable, sürdürülebilir, devam ettirilebilir. Sustain fiilinden geliyor. Aynı sustain, maintain, keep, retain gibi. Burada arkadaşlar sustainable, sürdürülebilir derse devamına çok olumlu bir şey dememesi lazım. Ama cümlenin devamına bir bakalım. Paving the way for. Şimdi pave the way for diğer önemli kelimem pave the way for. Kesinlikle bilmem gerekiyor arkadaşlar bu kelimeyi. Pave the way for. Evet. Pave the way for için 2-3 tane daha phrasal verb vereceğiz. Bunlar da hayati öneme sahip. Yani sürekli sürekli çıkan phrasal verb'ler YDS sınavlarında pave the way for, give rise to, bring about ve de lead to. Bunları result in de ekleyebiliriz. Pave the way for, give rise to, bring about, lead to ve result in. Sebep olmak, bir şeyle sonuçlanmak manasına geliyor. Neden olmak, sebep olmak. Ki bu neye sebep oluyormuş? Niye sebebiyet veriyormuş? Future knowledge'a. Burada future knowledge derken gelecekteki bir bilgiye ne hakkında, önemi hakkında gezegenin okyanusları. Gezegenin okyanuslarının önemi hakkında gelecekteki bilgiye yol açıyormuş bu da. O yüzden sustainable değildir bu. Bu olsa olsa devasa miktarda bir bilgidir. Çok fazla miktarda bilgidir. Hemen sonraki soruya geçelim. Üçüncü soruda reduction in cholesterol. Neydeki azalma? Kolesteroldeki azalma, body fat'teki azalma, vücut yağındaki azalma ve oksidasyondaki azalma. Bir şeydir diyor. Buradaki is believed bir şey. Believe geldi. Pasif oldu. Is believed. İnanılır. Yani kolesteroldeki, vücut yağındaki, oksidasyondaki azalmaya inanılır. Ne yaptığına inanılıyor? To help. Yardım ettiğine inanılıyor. Yavaşlatmaya, the aging process. Yaşlanma sürecini. Yaşlanma sürecini yavaşlattığına inanılır. Nokta nokta bir şekilde bakıyorum L'ye var ve bu bir adverb sorusu. Nasıl bir şekilde? Nokta nokta şekilde. Şüpheli bir şekilde olduğuna inanılır dersek buna inanılmaz zaten. Eğer işin içinde şüphe varsa inanılmaz. Reflectively, yansıtıcı bir şekilde inanılır da olmaz. Externally, harici bir şekilde inanılır. Hiç mantıklı gelmiyor. Obscure kelimesi de önemli. Obscure kelimesi subtle, vague ve ambiguous kelimeleriyle eş anlamlıydı. Böyle belli belirsiz şekilde demek. Belli belirsiz şekilde de inanılır olmaz. Kayda değer şekilde inanılır. Gayet güzel bir şekilde oturuyor buraya. Considerably, significantly değil mi? Remarkably. Bunlar önemli kelimeler. Kayda değer şekilde diyoruz. Dördüncü soruya baktığımızda trade between people. İnsanlar arasındaki ne? İnsanlar arasındaki Ticaret, trade, commerce değil mi? Ticaret, insanlar arasındaki ticaret depends on, count on, rely on kelimesi önemli. Neye dayanıyor, neye bel bağlıyor? A uniform set of weights and measures. Bir tek tip bir, uniform bir setine, ne dizisine, ağırlık ve de ölçü, ağırlık ve de ölçü dizisine bel bağlıyor. İnsan arasındaki ticaret ağırlık ve ölçü setine, dizisine bel bağlar. Hem de tek tipleştirilmiş ki bu that can be used, ki bu ölçüler ve ağırlıklar kullanılabilir by both sides. Her iki taraf tarafından da. Neyin her iki tarafı bu? Transaction, alışverişin geçtiği. Transaction burada alışveriş, geçiş. Alışverişin geçtiği iki taraf arasında da kullanılan tek tip bir ağırlık ve ölçü birimine bel bağlar insan arasındaki ticaret. Nokta nokta yapmak için, ne yapmak için böyle tek tip bir şey kullanırız arkadaşlar? Onaylamamak için değildir, değil mi? Mış yapmak için değildir. Temin etmek için. Güzel. Garantiye almak, temin etmek, ensure. Garantiye almak, temin etmek için ensure olabilir. Realize, fark etmek için olabilir. Dursun. Estimate, tahmin etmek için. Şimdi tahmin etmek için olmaz. Burada diyeceğimiz şey ensure, yani garantiye almak için. Neyi? Miktarı, yine çıktı miktar kelimesi karşıma. Hangi miktar? Obtain, get, gain, acquire değil mi? Eş anlamlısı. Elde edilen miktar ya da teslim edilen miktarın doğru olduğunu garantilemek için diyoruz. Ensure burada arkadaşlar cevabımız oluyor. Beşinci soruya bakalım. Beşinci soru bir phrasal verb sorusu. Aynı şekilde altıncı soruda phrasal verb sorusu. Hızlı bir şekilde bakacağız. Despite its problems. Neye rağmen? Onun problemlerine rağmen. Despite rağmen değil. Onun problemlerine rağmen. Bu arada it neymiş? Şu oluyor. Space shuttle. Shuttle kelimesi önemli. Araç demek shuttle. Problemlerine rağmen has been a major step. Major bir step oldu. Büyük çaplı bir adım oldu ileriye doğru, forward'a doğru. Nerede? Uzay uçuşlarında. More than 100 successful missions. Şimdi burada arkadaşlar önemli olan kısım daha fazla. Neyden daha fazla? 1 100, yani 100 tane başarılı görevden. Şimdi buradaki şurayı yuvarlak içine alacağım. Yani vurgulayacağım. 100 successful missions. 100 tane başarılı görevi bir şey yapmış şurada. 100 tane başarılı görevden daha fazlasını bir şey yapıyor. Şurası yapıyor. Ve aynı şekilde daha sonra and ile bağlıyor. Diyor ki pointing the way. Yolu da gösteriyor. Ne için? Gelecek tekrar kullanılabilen uzay araçları için yolu da gösteriyor. Hem 100 tane başarılı görevi bir şey yapmak için buradaki Arkadaşlar, boşluğum bir verb, phrasal verb, bir şey yapmak için nereyi irdeleyecek? Kesinlikle şurayı irdeleyecek. Yani 100 successful missions. 100 tane başarılı görevi ne yapmak için? İşte cümleden bunu anlamamız gerek. Yani kelime soruları bize kesinlikle cümlenin şöyle bir geneline bakayım. İşte burada problem var, burada space shuttle var. Onlarla alakalı bir şeyler olacak gibi bir şey olmuyor arkadaşlar. Buradan genelinden bir şey çıkartamayız. Cümleyi anlamamız gerekiyor. 100'den fazla başarılı görevi yürütmek, sürdürmek manasına gelen bir phrasal verb var. Bunu gördüğümüzde yakalamamız gerek ve bilmemiz gerek. Başucu kelimelerinden birisidir. Carry out kelimesi. Bunun için direkt do, carry out bunlar söyleyebiliriz. Hatta manage yürütmek manasında manage de söyleyebiliriz. Genellikle şöyle görüyoruz carry out kelimesini. Carry out a survey, carry out a research, carry out a study gibi. Carry out study, research, survey bunlar da çok kullanılıyor. Yürütmek, götürmek manasına geliyor. Carry out yapmak gibi, yani do gibi carry out. Stand for bir şeyin manasına gelmek, açılımı işte TRT stands for Türkiye Radyo Televizyon gibi kullanıma sahip, attık. Run into attık. Call for bir şeyi gerektirmek, bir şey için çağrıda bulunmak. Put aside para biriktirmek manasına geliyor. Evet, doğru cevabımız B şıkkı. Hemen 6'ya bakıyoruz. 6'ya geçtiğimizde from the beginning of human history. Ne zamandan beri, buradaki from'u şu şekilde alabiliriz. Since gibi alabiliriz. Ne zamandan beri? İnsan oğlu tarihinin başlangıcından beri innovators, innovate fiilinden geliyor. Yenilikçiler have experimented, experiment ettiler, deneylediler. Ne ile? Tüm türde elementlerle deneyler yaptılar. İnsanoğlu, insanlık tarihinin başlangıcından beri yenilikçiler sürekli her türden elementlerle deneyler yaptılar. From, dendan, neyden? The ordinary, sıradan olanlarla, bakın ordinary sıradan demek, başına the gelmiş, isimleşmiş, yani the ordinary sıradan olanlar olmuş, yani sıfat halinden başına the geldiği için ne oluyor? İsimleşiyor. Sıfatların önüne the gelirse isimleşirler. Is a deaf man diyoruz değil mi? Sağır bir adam. Burada deaf'in önüne the koyarsak, the deaf dersek sağırlar manasına gelir. Bunu unutmayalım. İşte sıradan olandan invisible'a kadar, yani sıradan olandan görünmeyene kadar birçok türde elementi ne yapmışlar? Experiment etmişler. Trying to deneyerek, amaçlayarak, uğraşarak ne yapmaya deneyerek? Yeni bir şey yapmaya çalışarak diyeceğiz. Yeni bir şeyle ortaya çıkmak, bir fikirde bulunmak değil mi? Come up with an idea. Yeni bir geliştirilmiş materyalle ortaya çıka gelmek, fikirde bulunmak amacıyla bunu deneyerek diyorlar arkadaşlar. Do away with, abolish demiştik bunun için. Abolish, do away with eşittir yürürlükten kaldırmak, ortadan kaldırmak diyoruz. Olmaz. Cut down on, reduce. Reduce kelimesi azaltmak, kısmak, diminish değil mi? Kesmek manasını, azaltmak manasını atıyoruz. Get along with, iyi geçinmek.
Make up for'sa compensate diyoruz. Yani telafi etmek. 2016 Mart bunun kelimeleri bu kadar. Sonraki kelimemiz 2016 Eylül.